Baba çok uyanamadım. Ne yapayım, ne oluyor? Kardeşim hadi kalk hadi. Kardeşim hadi kalk hadi. Hadi ablam. Ay. İstemiyorum. Hadi ablacığım. Ay ay. Ya sen kalkmıyorsan ben de seni kucağıma alayım. Bak bugün en sevdiğim kahvaltı var. Abla lütfen, abla lütfen koy. Tamam ablacığım sakin. Babaannem bizim için bunu pişirip getirmiş. Ay ablacığım sakin ol. Hı. Ablacığım sakin ol. Kıyamam ben sana. Ben karnımı hazırladım. İçmeye bir şey koyamadım. Ya ablacığım. Abla, abla kalmayacağım mı? Bana şaka mı yaptın? Hayır. Bir şey de.
<laughs> Neyse balığıma koyayım. Neyse bunu görmezden gelin. Ablacığım hadi sütünü de koyuyorum. Baba, baba! Ben çok ağlattı. Tamam, ilk önce süt. Süt bizi doyurmaz ama olsun. Süt içmemiz gerek. Anladın mı? Anladın mı ablacığım? Anneciğim. Ya Rabbim elhamdülillah. Sütünü de koyuyorum. Ya Rabbim. Ben kendime çorba yapacağım. Nasıl çorba yapılıyor da? Ayşe bunu görmeyin. Ayşe açık girmiş, tamam mı? <laughs> Meyve toplayayım ben dışarıdan. Kardeşimin en sevdiği meyvelerden toplayacağım. Kiraz. Keşke çilek de olsa ama çilek yerde yetişir herhalde. Çilek. Açtım eli. Ya karıştırdım. Herhalde yerde yetişiyor. Yetişiyor yani. Armut da çok seviyor. Armut. Size komik bir şey. Bekleyin. Videoyu burada durduruyorum. Çünkü size bir ar harika bir armut diyeceğim. Armut. <laughs> Abone olun. Şu sıradaki şeyden çok özür dilerim. İnşallah abone olursunuz. Bilmiyorum. Tamam, topladım. Biraz daha kiraz toplayacağım. Hı? Elma. Herhalde. Yok bunlar. Al. Anam!
Yumurtalara bak bakayım, başka yumurtanız var mı? Yapmış mısınız? İki tanesiniz. Yok. Yumurta yapmamışsınız. Armut gel buraya. Geldim. Armut. Niye uyanmadınız öyle? Armut. Armut. Ya ben konuşmuyorum. Söyle lan. Konuşan olsun. Armut. Çağırmadım ben. Şu çağırdı. Evet tamam. Armut gel buraya. Armut. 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 Dedim. O. Yapayım. Elimi de silkeyim. Kardeşim hadi kahvaltını ye bakalım. Kardeşim bak. Ben yeme yemeği yememem.
Aman. Neyse karnımı da toplayayım ya da müzik dersi var. Bugün müzik çalayım. Müzik. Ne çalınıyordu? Hemen çal. Şeftali çok ama çok. Bütün meyveleri çok severim. Bütün meyvelerden üç tane üç tane toplayacağım. Biraz bir, biraz üç, biraz dört, biraz bir, biraz iki, biraz üç. Bir, iki ve üç. Başka ne var? Armut var. Bir, iki ve üç. Hı. Suyum. Tamam yiyeceğim. Hadi yiyelim. Arkadaşım çok dolu ama. <laughs> Arkadaşlar benden bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanala like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Sonraki bölümlerden yani ikinci sezon gelmesini istiyorsanız, yani bir ikinci şeyi Toca Life'nin Toca Life serinin gelmesini isterseniz ya da Squid Game dizi gelmesini isterseniz e, kanalıma yani abone olmanız lazım. yüz bin. Yani şey diyorum. Yani on bin ya da bilmiyorum işte bir tane yani like atın. Yani yüz olmam. Bu videoya kaç like gelirse o kadar çekeceğim. Ama tabii <laughs> çekebilirsem. Tamam mı? Benden bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görüşürüz.